Arkadaşlar merhabalar. Yeni bir videoyla daha sizlerle beraberiz. Biraz ara verdik videolara. İş yoğunluğumuz vardı. Daha önce de bahsetmiştim. Farklı bir konu var. Bunun videosunu çekmek istedim. Daha öncesinden de motordan gelen sesleri ihmal etmeyin diye bir video çekmiştim. Şurada üst köşede görebilirsiniz o videoyu da. Şimdi elimizde farklı bir spacy var. Aslında problemi çok küçükken ihmalkarlık sonucunda büyük masraflar açmış. Onu göstermek istiyorum. Hasan Ustacığım şöyle yaklaşabilirsin. Şimdi arkadaşlar bakın şu oynamayı gö- görebiliyor musun? Hasan net bir şekilde kameraya çıkıyor mu?
Evet.
Bakın burada krankın rulmanı var. Krank rulmanı. Bu krank rulmanı bozulmuş. Motor sesli çalışmaya başlanmış. Ama bu sesi ihmal etmişler. Bu motora bakan arkadaş da şey yapmamış. Bunu bu şekilde kullanmaya devam etmişler. Bunun neticesinde çok nadir başımıza gelen bir olay. Onu göstermek istiyorum. Şimdi şöyle Hasan Usta. Şimdi arkadaşlar pistonun çalışma yönü, piston bu şekilde çalışıyor. Ama burada krank şeyinde rulmanındaki boşluk yüzünden piston iki milim kadar ileri geri oynuyor. Bakın pistonun oynama şeklini bir el kolunu gösterebiliyor musun sen? Bakın bir el kolunda oynama var. Şimdi pistonun üzerine silindirimiz mevcut. Silindirin hemen üzerinde üst kapağımız, külbütörümüz mevcut. Külbütör buraya geliyor. Motorun çalışma mantığını biliyorsunuz. Piston üst ölü noktaya geldiğinde subaplarımız kapalı konumda kalıyor. Bu subaplarla pistonun arasında bir milim kadar bir boşluk var. Şimdi buradaki krank rulmanımızın oynamasından dolayı pistonumuz bir milim sağa sola hareket ediyor. Yatay bir hareket ediyor. Bunun neticesinde ne olmuş? Şöyle pistonu göstermek istiyorum. Aslında tam pistonun karşısı. Şurası, şurası. Bakın görüyor musunuz şuradaki burukluğu? Piston böyle sağ tarafa doğru şöyle meyil verdiği için şu şekilde gelirken buradan emme subabına çarpmış. Köşesinden şu şekilde emme subabına çarpmış. Açıklığı görüyor musun? Şöyle. Yamukluk gözüküyor mu?
Evet, evet gözüküyor abi.
Subaptaki yamuk.
Evet.
Şimdi arkadaşlar daha öncesinde de bahsetmiştim. Komple motor revizyon işlemlerinde krankımızı değiştiriyoruz. Silindir, subaplar. Ama subap vurması durumunda külbütör kapağı kırılabiliyor. Ki bu motor bu konuda biraz hem şanssız hem şanslı. Subap vurmuş, tamam okey, ama üst kapak hiç zarar görmemiş. Burada göstermek istiyorum. Subap vurma işlemlerinde genelde buralarda izler olur. Bu motor çok hafif vurmuş çünkü çok nadir olabilecek bir işlem. Şurada subap yatakları kırılır. Bu motorda üst külbütörümüz sağlam. Bunun temizliğini yapacağız. Geri toplayacağız.
Dediğim gibi şimdi krank rulmanı vurmaya başladığı zaman pistonumuz diagonal hareketinde bırakıyor, yanlara çarparaktan hareket yapmaya başlıyor. Bunun neticesinde şöyle dikine çizikler oluşmuş silindirimizde. Gözüküyor mu Hasan Usta?
Evet.
Tamam. Şimdi arkadaşlar bu motosiklet ilk başta bu krank rulmanı dağıttığı zaman hafif bir ses çıkartıyor. Bakın buradaki pisliği görüyorsunuz. Yani bu buradaki boşluktan ötürü buradaki ön sol krank keçesinden yağ sızdırıyor, varyatör bölümüne veriyor. Şimdi buradaki bu yağ kalıntısı bu bir günlük iki günlük değil, inanın bana bu aylarca şey yapan, sızan bir yağ kalıntısı. Yani motosiklet uzun süredir ben bozuluyorum hissiyatı vermiş. Keza bu tarafta da öyle. Krank boşluk yaptığı zaman sağ tarafından da yağ kaçırmış. Bakın bunlar bir günlük iki günlük tortular değil. Burası gerçekten uzun zamandır motosiklet bozuluyorum demiş. Şimdi arkadaşlar bu ses geldiği zaman bu motor bir ustaya gitseydi ilk ses geldiği zaman da sadece bu motorun krank rulmanı değişecekti ve motor yoluna devam edecekti. Ama bu ses ihmal edilip bu motosiklet sürülmeye devam etmiş. Genelde herkesin yaptığı mantık bu. Hani e, sonra yaparız sonra yaparız. Sadece krank rulmanı değişecekken şu anda krank rulmanı gene değişiyor. Pistonu değişecek, sekmanları değişecek. Keza silindirimiz değişecek. Subaplarımız değişecek ki yamulmuştu. Ama üst kapağımız şansına, bu motorun şansına, artık şansına mı diyeyim, şanssızlığına mı diyeyim, e, bu motorun üst kapağı zarar görmedi bu subap vurmasında. Yani sadece bir rulman değişmesi gerekirken yapılacak olan masrafı siz biliyorsunuz. E zaten e, bu bir ihmalkarlık sonucu oluyor. Yani bu müşteri bunu biliyor yani bu motorun böyle olacağını. Ondan sonra diyor ki usta onu kurtarabilir miyiz? Usta bunu kurtarabilir miyiz? Yok abi, bu motor kurtulmaz. Çünkü bu motor bakıma gidiyor. Nerede bunun altılı burçata? Bakın altılı burçata değişmiş, altılı burçata. Ama yani bu içinin temizliği yapılmamış. Yani bu motor daha öncesinden zaten şeyi söylüyormuş. Hani bak bende bir problem vardı. Yani usta elini şuraya bir vursa zaten bunu görecek. Bunu görmesine gerek yok. Bu motor zaten bu sesi çıkartıyor. İlk başta ses duyulduğu zaman açılsaydı sadece rulmanla kurtulabilirdi. Ama yapılan masrafı siz görüyorsunuz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kanala abone olursanız çok sevinirim. Beğenirseniz bir de like gönderirseniz harika olur. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.